Arkadaşlar şimdi sizinle iki tane sera ziyaret edeceğiz. Birisi bu sağ taraftaki, öteki de sol taraftaki. Bunların ortak özelliği ikisinin de geçen sene Nisan içerisinde dikilmiş olması. Arkadaşlar sol tarafı biz kontrol ettik. Cam olan kısmı bizim dışımızda kontrol yapıldı. Şimdi öncelikle buraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, durum bu. Dediğimiz gibi geçen sene Nisan dikimi bitkimiz üzerinde e, dallarını görüyorsunuz. Yapraklardaki durumu görüyorsunuz. Ve fidanları da aynı şekilde e, görüyorsunuz. Daha dallar yüzde doksana yakını üzerinde duruyor ve dalların kalitesini de e, görüyorsunuz arkadaşlar. Tüm yapraklar kuruyuk durumda ve fidan gelişimi de ortada. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Bununla aynı dönem ekilmiş hemen komşu yan taraftaki seramıza geçiş yapıyoruz. Dediğimiz gibi burada bu seranın kontrolü bizde değildi. Üretici en son bizimle çalışacağını söyledi. Ben de ondan sonra ilk kontrola geldim. Evet arkadaşlar. Akça! Merhaba. Evet arkadaşlar. Kadir Akça serası bu sol taraf. Evet. Bu seramızda tam da bahsettiğimiz gibi yan taraftaki serayla aynı dönem dikim yapılan bir seramız. Görüyorsunuz hasat bitik durumda. Yaprakları görüyorsunuz o donlu dönemlerden. Bitkilerimizin üzerinde e, tek tük dalımız var ya, dalın kalitesini de sizinle paylaşayım. Evet. Diğer bahçemizin tüm meyveleri üzerinde dururken fidanları çok çok boy olarak küçükken, evet bunlar arkadaşlar geçen dalı kesilen, yani öbür seradaki kesilmemiş bitkilerin dibindeki fidanların eşi bu. Bizim yeni fidanlarımızın dibindeki fidanlar bile on, o bahçedeki bu fidanların eşinden daha büyük.
Evet. Yaklaşık on gün, on beş gün öncesinde hasadı biten ve bu dal arkadaşlar, bu bitki arkadaşlar, öbür tarafta dalları daha hasat edilmemiş bitkinin fidesi arkadaşlar bunlar. Gübreleme farkı, bakım farkı işte tam da bizim söylediğimiz gibi bu arkadaşlar. Bunlar. Bunlar Haziran'da doğuracak. Öbür taraftaki bitkilerimizin fidanları böyle. Eylül, Ağustos sonunu sonuna doğru, Temmuz sonuna doğru o bitkilerimiz anca doğurur. Gördüğünüz en büyük fidanı böyleyken bu en kötü bitkimizin fidanı, görüyorsunuz insan boyunda. En kötünün fidanı bile gayet e, uzun, büyük. Buralar biraz e, hasadı geciken bölge olmasına rağmen fidanlarımızdaki gelişmeyi, kaliteyi görüyoruz. Evet arkadaşlar, gübreleme, bakım ve kalaycı tarım farkı tam da bu işte. Herkese yeniden günaydın.